Nasıl ama? Deli gibi yağmur yağıyor. Ben kuleye gitmeye çalışıyorum. Evet, eşyamı bıraktım. Şimdi gidiyorum. Metroya kadar böyle ıslana ıslana gideceğiz. Hadi bakalım. Kapatıyorum videoyu burada. Ya ne oldu biliyor musun? Ben yeni ayakkabı almıştım. Yok oldu ayakkabı. Her yer ıslandı ya. Şu sese bak. Selam, yeni hostelimize geldik. Burada Kuala Lumpur'dan çok uzaktayız. Böyle üç dört saat, belki de beş saat uzaklıktayız. Ee, yarın Eren'le benim hayalim olan arabayı görmeye gideceğiz. Hayalimiz arabayı görmek değil, arabaya sahip olmak. Ama hayalimizdeki arabayı göreceğiz. Zaten ben bu yolların için çıktım, size daha önce anlatmıştım. Merak edenler varsa Sri Lanka'nın bir veya ikinci vloguna gidebilir. Şimdi buradaki en ucuz hosteli şey yaptık. Ee, bir günlük rezerve ettik. yirmi ringit kaç para yapıyor? yüz kırk, yüz kırk lira mı?
yüz yirmi yüz otuz.
yüz yirmi lira mı? Öyle bir şey. Biraz vasat bir yer. Size biraz göstereyim. Şöyle yatakları var. Direkt böyle bize yastık kılıfını, çarşaf falan attılar. Hepsini biz açıyoruz. Ya sadece burada bir gece yatmaya geldik. Onun için çok önemli değil böyle şeyler. Şimdi dışarı çıkacağız, yemek yiyeceğiz. Sonra geri geleceğiz, yatacağız, uyanacağız, çıkacağız, etrafı keşfedeceğiz. Sonra da arabamızı göreceğiz. <laughs> Ne kadar heyecanlı anlattım. Şimdi gördüğünüz üzere duvar full dolu. Ben de bir tanesini bozacağım. Kendi YouTube'umu yazacağım sırf abone olsunlar diye. Bu arada aşırı mutluyum. Çok güzel bir haber aldım. Ama size şu an bunu paylaşamam çünkü kesinleşmesi gerekiyor paylaşmam için. Linç yememek için. Ee, olsun paylaşacağım. Şimdi şunu bozalım. Şuraya. Ya Berkay yazsalar zaten. YouTube'a deneyin istiyorsanız. Berkay yazın, direkt Berkay Ezdeşir çıkıyor. Şerefe. Sıcak. Günaydın. Sabah oldu. Şu duvarda dün yazı yazmıştım hatırlıyorsanız. Hatırlıyorsunuz çünkü birkaç saniye önce sizin için belki de. Ee, gördüğünüz üzere okunmuyor. Şurada yazıyor normalde. Ben dedim ki şurada kurşun kalem var. Onunla üstünden geçersem şununla ee, gözükür herhalde. Başka renk var mı burada? Bu da varmış. Bu da olabilir. Ona bakalım. Hangisi güzel olursa. Boya boya daha güzel olacak.
Evet yazdım. Şimdi daha okunaklı, görüyor musunuz? Şurada. Daha önceki hali bayağı kötüydü. Bakalım buradan birileri gelecek mi? Gelse çok hoş olur. Haydi gidelim. Abi oturmuş burada video editliyordum. Şimdi asıl ana geldik. Arabayla buluşacağız. Şu an buraya geliyor. Eşyalarımı toparlıyorum. Elim kolum titriyor.
Kim arayacak?
Toparlayamıyorum. Elim titriyor. Elimde saat maat olsa var ya şu an ben kalbim duracak birazdan benim.
Hadi gidelim. Yani bakalım.
Hadi gidiyoruz. Abi bu ne ya? Merhabalar abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyidir valla. Sormalı.
Çok güzelmiş araba. <laughs>
Ya sen.
Nasılsınız abi?
İyidir valla. Siz sormalı. Ne yapıyorsunuz buralarda siz?
Ya ben gezginim. O burada okuyor.
Ben Malezya'da e, I O M var ya abi, biliyor musunuz I O M'yi? Orada okumaya geldim. Yani dört aydır falan buradayım.
İyi. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
Birazdan anlatacağım her şeyi. Hepsi bakıyor şu an.
<laughs> Onlar çok seviyorlar tabii.
Hey. Allah mükemmel ya. Arkasına da böyle. Sığmıyorum. <laughs> Tabii bir doksan boyla sığmıyorsun abi. Memnun oldum abi. Çok teşekkür ederim, seni yorduk buralara kadar.
Her zaman. Bütün Türkleri bekleriz.
Çok güzel.
Türk olan herkesi bekleriz.
Hepsi belki de bu videoyla bulur.
İnşallah.
İrtibata geçmek isterseniz abinin Instagram'ını aşağı koyuyorum. Videoları da görmek isterseniz hepsi orada. Evet vedalaştık, taksi çağırdık. A V M'ye gidiyoruz yemek yemeye. Abi çok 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 güzel. Yani biraz şimdi mutluyum. Ama bir yandan da üzgünüm çünkü nasıl söyleyeceğim bunu ya? Duygularımı belirtmekte çok zorlanıyorum. Yani bir mutlu hissediyorum, bir depresif hissediyorum, üzgün hissediyorum. Çünkü bu aslında Eren'in hayalindeki araba, benim hayalimdeki araba değil. Benim hayalimdeki arabaya çok benzer zaten kendisi de. Ee, tabii ben o arabaya ulaşmadım. Sadece o arabaya dokundum, bindim, gazladım. Yani gazını dedim sürmedim, gaza bastım. Ama Eren de eğer bunu görseydi eminim çok mutlu olurdu. Hayat. Ne desem bilmiyorum.
Günaydın. Arabadan uzaklaştık, geldik böyle. <laughs> Benim için yorucuydu. Ben yolda olmayı sevmiyorum. Bunu biliyorsunuz zaten videolarımı izliyorsanız. Şuraya geldim. Şu gördüğünüz. Ve şimdi de havuza gidiyoruz ama yukarı çıkıyoruz. otuz yedinci kata çıkıyoruz. Bu asansörlerde neden ayna yok? Bilmiyorum. Ve ve havuza geldik. Evet, geldik bu bütün influencerların geldiği ikonik havuza. Bu da manzarası zaten az önce de gördünüz ama. Su aşırı sıcak bu arada. <laughs> Yani bir havuza göre bayağı sıcak. Aşırı değil. Bugün benim YouTube videosu paylaşmam gerekiyor bir akşam işte. Gece birde falan ben paylaşmaya koyacağım. Siz saat kaçta göreceksiniz? sekizde falan göreceksiniz. sekiz dokuz o civarda bir şey. Ee, aramızda beş saat fark var. O yüzden gecenin köründe çalışıyorum, evet. Sonra da bir tane şey var. Ee, çok yeni bir şey var. Çalışmam gerekiyor. Onların işlerini bitirmem gerekiyor. Daha işi almadım. Bu bir deneme. Eğer işi alırsam her detaydan bahsedeceğim. Şimdi şu havuzun keyfini birazcık daha süreyim. Çalışmam gerekiyor. Çalışmaya gideceğim. Hadi görüşürüz. Geldim sonunda. Evet, şimdi size her şeyi anlatabilirim. Şimdi ben bugün bunu almaya gittim. Bu S S D'yi. Bu S S D'yi neden aldın derseniz ben artık çalışıyorum. Ben artık gerçekten hayalimi yaşıyorum. Bilgisayarımla dünyayı geziyorum ve istediğim her yerden çalışıyorum. Bir sürelik. İstediğim her yerden. Ee, daha sonra farklı planlar olacak. Onları da zamanı gelince göreceksiniz. Daha çünkü onu ben de net bilmiyorum. Şimdi peki ya işim ne derseniz, neden bunu aldın derseniz. Bildiğiniz üzere ben zaten YouTube ve Instagram'da sürekli videolar atıyorum, fotoğraflar atıyorum. Ben de Kanadalı bir şirketten iş teklifi aldım. Görüştük, bayağı böyle bir ay, bir buçuk ay falan sürdü. Ee, ve dün değil ondan önceki gün işi aldım. Ve bugün de video işi olduğu için depolamaya ihtiyacım var. Bugün bana bunu aldılar. Ve bugün akşam da başlıyorum. Huh, çok heyecanlı. Çok şeyden detay vermeyeceğim ama dünyayı geziyorum, öğrenciyim ve dolar kazanıyorum. Daha ne olsun. Aslında bir yandan bir üzgünlük var, bir yandan mutluluk var. Üzgünlük neden var derseniz, bildiğiniz üzere ben Amerika'daki okullara başvurmuştum. Yani bildiğiniz üzere diyorum da yeni geldiyseniz bilmiyorsunuzdur. Evet, ben Amerika'daki okullara, okullara başvurdum. Ve bugün bütün sonuçlara baktım. Neredeyse hepsi red. Hepsi. Hepsinin saçma sapan nedenleri var. Bir tanesi yani bekleme listesinde olacak gibi. Bakalım hayırlısı artık. Onu da bir gelişme olursa anlatırım. Çünkü bu YouTube kanalı bayağı benim hayatım. Ben hayatımda ne olduysa her şeyi <laughs> burada gösteriyorum. Ee, tekrar söylüyorum, eğer beni tanıyorsanız, beni gerçekten tanıyorsanız YouTube'da da YouTube'daki Berkay'la gerçek Berkay'ın aynı olduğunu görürsünüz. Sesi, davranışları veya her şeyi. Tıpkısının aynısı. Neyse, çok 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 uzatmadan, sizi de tutmadan, <laughs> kendimi de tutmadan, çünkü çalışmalıyım. İşime döneyim. Görüşmek üzere. Batu Caves'e geldim.
Bu Malezya'daki sanırım en ünlü yer çünkü ben bir tek burayı bir de Kuala Lumpur'daki o ikiz kuleleri biliyorum. Öyle sanırım tapınaklarda video çekmek yasak mı değil mi çözemedim. O yüzden çok çekmiyorum. Konuşurken de biraz kısık sesli konuşuyorum telefonda. Size sadece azıcık etrafı göstereyim. Çünkü bu Batu Caves'in hep bana şeyini gösterdiler sadece. Girişini. Ben içini gösteriyorum şu an. Şu hep, hep gördüğünüz merdivenler şurada elimde bayağı parlıyor. Şu gördüğünüz merdivenler şu arkada, oraya gideceğiz şimdi. Burası ortası, burası da en sonu. Asıl yer herhalde burası. Şimdi inelim. Bol bol merdiven. Şimdi o gördüğünüz avludan geçtim, karşıya geldim. Asıl göreceğiniz o merdivenlere, yani en çok size gösterilen o renkli merdivenlere buradan geçiliyor. Hemen onu da göstereyim. Buralar her yer maymun bu arada. Ben de maymunlardan korkuyorum diyeyim. Çünkü ne yapacakları belli olmuyor. Evet, geldik o merdivenlere. O renkli merdivenler burası. Tabii şu an renkleri görmüyorsunuz çünkü renkler şu tarafta. Bir aşağıya ineyim, daha rahat göstereceğim size. Nerede şimdi bu çocuk? Biriyle tanışmıştım. Onun yanına geri gideyim. Heh, burada. Şu Hindistanlı çocukla tanıştım. Evet, işte burası gördüğünüz o meşhur merdivenler. Yani size hep buradan bir fotoğraf gösteriyorlar. Ben şimdi içeriği gösterdim elimden geldiğince. Bu da etrafı. Sağında solunda yine temple'lar var. Kaç tane temple var burada bilmiyorum. Gerçekten yine araştırmadım. Ama bu sefer gerçekten araştıracak vaktim yok. Malezya'yı çok yakında bitireceğim. Neredeyse hiç gezmeden, zaten hiç gezilecek yer yok dediler bana genel olarak. Ben ucundan bir bakacağım. Bulursam gideceğim. Bulamazsam yapacak bir şey yok. Zamanım da yok. Çok güzel ya.